Merhaba arkadaşlar. İlmekten Mutfağa Yolculuk YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çayın kahvenin yanında tüketebileceğiniz bir tatlı tarifi vereceğim. 1 su bardağı pekmez, 2 su bardağı su, 1 su bardağını kattım, ikinciyi de kattım arkadaşlar. Yarım çay bardağı süt, 3 yemek kaşığı nişasta, 1 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı toz şeker, malzemelerimizi karıştıralım. Tenceremizi ocağa aldık. Önce bütün malzemeleri iyice karıştırdık. Karıştırarak pişirelim. Tatlımız kaynamaya başladı arkadaşlar. Yine karıştırmaya devam edelim. Altını kısıp 1-2 dakika daha kaynatalım. Kıvam böyle bakın. 1 yemek kaşığı tereyağı ilave edelim. Şöyle çay kaşığının yarısı kadar da tarçın katalım. Ve tereyağını eritelim. Karıştırarak tereyağını erittik. Ocağımızın altını kapattık. 10 dakika ılımasını bekleyelim.
Diğer tarafa yağlı kağıdı serelim. Şöyle hafiften yağlayalım. Fırçayla yağı yayalım arkadaşlar. Yağı şöyle her tarafa yayalım. Yapmış olduğumuz karışımı alıp yağlı kağıdın üzerine koyalım. Şöyle ince olacak şekilde yayalım arkadaşlar. Cevizlerimizi tam ortaya gelecek şekilde dizelim. Tekrar üzerlerine bir kat daha ceviz dizelim. Şöyle. Şimdi kağıdımızı bir taraftan tutup şöyle birleştirelim. Tekrar açalım. Diğer taraftan dikelim. İyice sıkıştıralım. Şimdi bunu düz bir tepsiye alıp tekrar kalan tatlımızı da yapalım. Diğer tepsiye aldım arkadaşlar. Şimdi bunu buzluğa atıp yarım saat bekleteceğim. Tatlımızı dolaptan çıkardım arkadaşlar. Şimdi dilimleyelim.
Çok tatlı sevmeyen arkadaşlar pekmezi yaparken içine şeker katmadan da yapabilirsiniz. Pekmezin tadı yetecektir. Servise hazır arkadaşlar tatlımız. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.